Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayınında konuğumuz Doçent Doktor Evren Bolgün. Kendisiyle döviz piyasasındaki hareketleri, ekonomiyi ve Merkez Bankası'nın bu ay Mayıs ayında vereceği P P K kararını, Perşembe günü yarın vereceği P P K kararını konuşacağız. Evren Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Semih Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız? Görüşmeye.
İyiyim, iyiyim vallahi çok şükür yani işte piyasalar yine her zamanki şeyine geri döndü, e, çalkantısına. E, bir ufak sakinlik oldu biliyorsun Nisan'da.
Evet.
E, on dört altmış on dört seksen arası sabitlenmiş gibi duruyordu. Şimdi yine Mayıs'la beraber işte bu ay hemen hemen tamamında aslında kabaca.
Peki tam, tam da oradan başlayalım Evren Bey. Bu Mayıs ayında ne oldu da yeniden yükseliş başladı?
Ya şimdi Mayıs ayında aslında e, yani yurt dışı tarafta da hareket oldu. Öncelikle onu da söylemek lazım ama tabii Nisan'a ve ondan önceki aylara da hani kur koruma ile birlikte sonrasında değerlendirelim ama yani genel olarak aslında hani e, şeye baktığımızda e, böyle dolar T L kurunu karşımıza yılbaşından itibaren hani aldığımızda tamam hani kur korumalı mevduatın getirdiği bir e, ivmelenme oldu yıl sonundan başlayarak özellikle e, Ocak ayının e, ortalarına kadar diyelim. Ondan sonraki ama sakinlik hep şey oldu. Yani her ayda işte Ocak'tan Şubat'a, Şubat'tan Mart'a geçişimizde yeni bir faza doğru yani işte on üç on dört arasından on dört on beşe işte Mayıs ayında da bir anda on beşten on altı seviyesinin üstüne doğru giden bir hareket var. Şimdi olan şey aslında e, yurt dışıyla ilişkili olan kısmını da söyleyeyim. Hani F E D tarafında bir e, karışıklık, kafa karışıklıkları oldu. İşte faiz artışı olacak tamam da e, gelen veriler doğrultusunda hani enflasyon da e, pek belirgin ölçüde geriye çekilmediği için yani yüzde sekiz nokta üçler işte en son rakam. Hani sekiz buçuktan dönüyor gibi gözükmekle birlikte hani biraz daha bu e, Fed'in e, şeyi hani hem bilanço daraltma operasyonu hem faiz artış e, geçiş şeyi önümüzdeki toplantılardaki e, artış hızı diyeyim en azından. Hani biraz daha törpülenir gibi oldu. Başta öyle değildi çünkü yetmiş beş baz puanlık sıfır nokta yetmiş beşlik faiz artışını Mayıs ayına girerken e, piyasa özellikle Nisan'ın sonlarından itibaren biraz gündemine fazlasıyla almıştı. Hani orada bir e, dönüş oldu. İşte dolar endeksini o yüz beş seviyesinden e, geriye çekti. Fakat tabii bizim tarafta olan şey aslında yani bu yurt dışı özelinde söylüyorum çünkü bu gelişmekte olan para birimlerini de Mayıs ayının özellikle başlarındaki ilk bir, bir hafta on günlük periyotta e, satış e, yemelerine sebep oldu büyük ölçüde. E, Türk lirası aslında orada e, hem Brezilya reali, Güney Afrika zarı falan yani gelişmekte olan para birimlerine göre biraz daha az satış yemişti öncelikle. Ama ondan sonra o arayı kapatıp öne de geçti tabii şu anki durum itibariyle. E, şimdi hani bize özel ne oldu diyecek olursan e, açıkçası hep bunu aylar öncesinden de hatta geçen senelerde de konuştuk ama e, bu sene özelinde ben hep demiştim ki kur korumalı mevduatın e, en büyük düşmanı e, enflasyon olacak öncelikli olarak. Çünkü e, insanlar Türk lirası mevduatta yüzde on yedi on sekiz neyse normal kur korumalıya geçmeyenler için söylüyorum yıllık bazda getiri elde ederlerken kur korumalı mevduat tarafında e, özellikle, hatta bunu da sosyal medyamda paylaştım bu hafta içerisinde. Haftalık bazda böyle e, yirmi bir Aralık'tan itibaren dolar T L'yi e, yani genelde bir haftalık ağırlıklı ortalamaya göre baktım ki insanların ortalamasını bilmem mümkün değil. Bütün vatandaşların ya da şirketlerin ne kadar kur koruma mevduat maliyetinden geçtiğini. Dolayısıyla ağırlıklı ortalamayı böyle haftalık bazda ilerleterek baktığımızda hakikaten yılın özellikle ilk başlarında yüksek bir yıllık bileşik getiri, yani yüzde seksenlerin falan üzerinde yıllık bileşik getiriye sahip oldu. Ama ondan sonra e, malum Nisan ayı özellikle çok düşük bir oynaklıkta geçti dolar T L tarafında. E, yani on dört işte altmış beş seksen beş diyelim kabaca, yani bir ay boyunca yirmi kuruş arasında gittik geldik. E, Mayıs'ta hareketlenmeye başladı. Dolayısıyla aslında şimdi yine yani Nisan ayında e, bu on dört altmış altmış beşlerden e, kur korumalı mevduatta maliyet oluşturan yatırımcılar açısından yine e, bir e, getiri şeyi yıllık bileşik anlamda yükseliş yönünde hareketlenmiş durumda. Enflasyon niye en büyük düşman dedim. Yani şimdi e, şeyi bir kenara koyuyorum. Türk lirası mevduata yalın olarak, yani sade yalın e, mevduat yapanlar zaten çok ciddi negatif getiriyle karşı karşıya kalmış durumdalar. Ama şey tarafında kur korumalıya geçenler dahi özellikle e, yani bu yılki harekete baktığımızda, yani yılın geneli açısından baktığımızda yılbaşından itibaren söylüyorum, yüzde yirmi bir nokta altı yani kabaca yüzde yirmi ikiye yaklaşan bir dolar T L'de artış var. on altı otuzlar otuz beşleri baz alıyorum şu an itibariyle. Dolayısıyla ama enflasyonun birikimi henüz tabii şimdi Mayıs'ı görmedik, o da gelecek. Ama e, Ocak-Nisan tarafındaki enflasyon bu rakamın üstünde oldu. Birikimli enflasyon. Aslında kur korumalı mevduat sahibi de e, bu enstrümana geçmiş olmasına rağmen e, enflasyon karşısında ezilmiş oldu. Negatif getiriyle karşı karşıya. İşte biz bunu hep e, aylar öncesinden, yani geçen seneki o yapılan faiz indirimi operasyonundan sonra Aralık'ta gelen bu yirmi Aralık'taki e, ürünle birlikte telaffuz etmiştik. Dolayısıyla bu telaffuzun karşılığı da ne oldu tabii şimdi son e, en azından iki üç haftayı özetlersek ilave buna. E, bir de enflasyon endeksli bono hikayesi çıktı.
Evet.
E, yani, ha, yani bu da işte e, kur korumalı mevduatın yetişmediği açık oldu. Bu sefer enflasyon karşısında ezilindiği için yatırımcılara bir de bunu e, önerelim havası ortaya çıktı.
Peki. Öneri. Peki, peki tam da bu nokta şunu sorayım. Enflasyon endeksi bono tahvil e, sizce ne zaman çıkacak? Çünkü çok gündemde. Muhtemelen bir noktada onu devreye çok sokacaklar. Yani buradan artık bence geri dönüş yok. Sadece zamanlaması e, konuşuyor. Bir de herhalde koşulları ve şartları, detaylarında tam bir netleşme yok. Bu sizce K K M'yi tamamen bitirir mi? Çünkü öyle bir görüş de var. Yani enflasyon endeksi dediği zaten biraz önce anlattığınız esasında.
K K M enflasyona karşı zayıf. Bu yeni ürün, orası yeni ürün enflasyona endeksi zaten. O yüzden enflasyona karşı güçlü olacak. Ve K K M'de enflasyona karşı kaybeden e, vatandaş K K M'den çıkıp buraya yönelirse ekonomide ne olur piyasada? Nasıl bir çalkantı yaşar?
Yani şimdi burada tabii şey yorumlarını geçen hafta okudum meslektaşlarımdan, hani e, bazıları katıldı bazıları katılmadı ama ya tabii biz denemesi e, parayla diyorum ben hep bunlara. Çünkü e, iktidar özellikle ekonomi tarafında aldığı kararlarda çok geçici, e, ani, değişken e, birçok karara imza attı. Son sadece iki yılı özetlediğimde, hani daha geriye gitmiyorum. E, ve bunlar sonucunda da hep de, bu deneme yanılma dediğim bu aslında. Hep bir şey deniyoruz. E, doğru bence ölçülmediği, hesaplanmadığı ve e, güven de vermediğini görüyorum bu kararların. Şimdi bu tarafta tabii o meslektaşlarımdan kastettiğim şey şu. Yani böyle bir ürün çıkarsa e, mevduatta işte bir T L'lik yatırımcı kalmaz ya da hiç e, mevduat yatırımcısı kalmaz gibi çok uç e, yorumları da gördüm sosyal medyada. E, ben hani ona katılmıyorum açıkçası. Yani öyle e, trilyon e, T L işte üstündeki mevduatın şey K K M haricinde olanın T L tarafı için söyleyeyim. Yani öyle bir şey olmaz. Fakat tabii şu e, kritik bir öneme haiz. Şu anda enflasyon açıklanmış, yani TÜİK'ten yola çıkarsak yüzde yetmiş değil mi? Yani düz olarak söylüyorum. yüzde yetmiş. Merkez Bankası diyor ki son enflasyon raporunu baz alırsak e, senaryosunda yüzde yetmiş beş gibi bir tepe e, noktasından ifa-, e, ifade ediyor raporda. E, bu son yaşanan Mayıs ayındaki gelişmelere dikkate aldığımızda enerji tarafında da fiyatlar yukarıya ve gıda tarafı da e, pek iyi şey vermiyor, rahatlık vermiyor açıkçası. Petrol başta olmak üzere e, ve gıdada. Dolayısıyla ben bu yetmiş beşlik senaryonun da Merkez Bankası'nın yine tutmayacağını, yani yılın en yüksek enflasyon seviyesinin yetmiş beşin üzerine çıkacağını düşünüyorum. E, bunu dikkate alırsak, yani sadece son bir ayda zaten yüzde onu aşan bir dolar T L tarafında artış var. E, nerede de sönümleneceğini henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla şimdi bu sıkıntıları dikkate aldığımızda Merkez Bankası, şey, Hazine tarafından böyle bir ürünün sokulması, devreye alınması durumda e, bu ürünün birincisi reel getirisi ne olacak? Yani enflasyon şu anda yetmiş, işte diyorum ki hani seksenler ve daha üstüne gitme durumu söz konusu. E, önümüzdeki e, aylarda bir ila üç ay diyeyim kabaca. E, e, bu durumda e, bunun üstüne bir de reel getiri olması gerekiyor. Yani enflasyon e, zaten TÜFE, e, TÜFEX dediğimiz e, kağıtlar işte on beş yıla yakın süredir bankaların portföylerinde var. Bireysel vatandaşlar ya da yatırımcılar diyelim buna e, yakın e, aşinalığı yok. E, dolayısıyla e, burada hani reel getiri tarafı da üstüne konulduğunda açıkçası ben bu şeyin e, enflasyon endeksli bonoyu da bir yıl e, altında bono olması sebebiyle hani bir yıldan uzun olmayacağını, çünkü zaten seçim normal şartlarda on sekiz Haziran olduğunu iki bin yirmi üç dikkate alacak olursak zaten çıkacaksa on sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinden önce, e, çıkması gerektiği kanaatindeyim. Yani fazla da bir süre kalmadı. Şurada üç haftalık bir periyot içerisinde bu kararın verilmesi gerekiyor. Ama daha önemli sizin sorduğunuz sorunun cevabı bence hani buradaki, e, şey, e, getiri ne olacak? Şimdi biz Merkez Bankası faizini on dörtten, e, fixledik. E, bankalara on yedi on sekiz, e, mevduat faizi yıllık, e, telaffuz ediyoruz. Hadi biraz daha zorlayanlar on dokuz yirmiyi geçeni pek duymadım son dönemde. E, kur korumalı mevduat tarafında da zaten on dört artı üç on yedi ama kur şey art-, arttığı için oradaki farkı alıyorlar. Ama o da, e, değişken sonuçta, yani insanların girdiği maliyete göre değişiyor. İşte az önce de söyledim, oradaki bileşik getirileri çok yüksek, yüzde seksenlerin üzerinde getiriye sahip olanlar oldu. yüzde kırklar civarında getiriye sahip olanlar da oldu, hareket etmediği için çok fazla. Dolayısıyla hani burada, e, enflasyona eğer seksenin üstünde bir rakam alırsak, e, bu enf-, şeyin, e, enflasyon endeksli bononun yüzde doksandan aşağı bir, e, şeyi olmaması gerekiyor toplam, e, getiriye baktığımızda. Yani en azından, e, on puana yakın, e, ilave bir getiri, e, durumunda. Şimdi siz böyle bir tabii doksan, e, seksen bono bazı işte reel getiride ona yakın bir şey olsa, e, e, tabii yani yüzde yüz demeyeyim de hadi yani yüzde doksan diyeyim şimdi.
yüzde yüz.
Yani yüzde doksanlık bir yıllık bir bonoyu ihraç ettiğiniz zaman vatandaşlara, e, tabii buradan şimdi bir, e, şey olacak, çözülme olacaktır ama buna ben sınırlı bir şey yapacağını düşünüyorum eğer çıkartırlarsa işte bu süreyi.
Sadece dövizi bozup gelenle yapacaklar diye e, haberler de var.
Tamam. Evet, tam olarak onu ifade etmek istiyorum zaten. Yani burada yine bir X tarihi koyacaklardır. İşte bu nedir? bir Mayıs örnek veriyorum yani tamamen bir şey bildiğim için değil. bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinden, e, itibariyle işte elinde döviz olan yatırımcılar hani böyle bir ürüne geçerlerse, e, bunun içinde, bunun için bence bir ihraç, e, şeyi de sınırlaması da getirir büyük ihtimalle. Yani o yüzden demek istiyorum ki trilyon, e, T L'nin üstündeki toplam mevduatı hareketlendirecek bir yekünle, e, bir miktar olmayacaktır.
Evet.
İşte belki hani, e, tamamen atıyorum şu anda hani, e, e, yüz milyar, e, e, civarı olabilir belki. Yani miktar az bir şey değil tabii ama yani elli ila yüz milyar arası, arası da olabilir. Ama yani böyle, e, iki yüz, üç yüz, dört yüz milyarlık bir büyüklüklere çıkacak, talebi karşılayacak, e, hazinenin böyle bir bütçe imkanı da zaten şu anda yok.
Peki e, Evren Bey, size bu nokta bir şey sormak istiyorum. Lafınızı kestim, kusura bakmayın da. Mesela eğer döviz piyasa, dövizden dönüp de e, dönenlere bu fırsat tanınacaksa enflasyon endeksi bono. E, Türk lirasına güvenip veya negatif reel faizi kabul edip farklı duygularla parasını Türk lirasına tutan mevduat sahiplerine büyük bir e, handikap olmuyor mu?
E, oluyor ama zaten şimdi burada biz bu handikapları aşağı yukarı geçen senenin e, ortalarından beri yaşıyoruz. Yani enflasyon zaten on sekiz iken, on dokuz iken diyeyim daha doğrusu geçen sene Eylül'de e, biz e, on dörde faizi çektik ve ondan sonra da hızlıca zaten hani kur artış hareketi de sekizden başladı. sekiz lira yirmi otuz kuruştan diyelim. E, şeyde iki ay içerisinde on sekiz lira kırk kuruşa yaklaştı hatırlarsanız. Dolayısıyla e, hızlı bir e, kur artışı, ondan sonra da hızlanan arkasından da enflasyon artışıyla karşı karşıya. Yani vatandaşın reel getiri yaratabileceği aslında bir tane altını gördüm ben. O da en son bir aydır o da biraz geriledi şeyde ons bazında. yüzde on civarı bir gerileme oldu onsta. Ama e, neticede e, bütün yatırımcılar, hani altın diyeyim en azından uzun vadede de e, kaybetti reel getiri tarafında. Şimdi tabii bu saatten sonrasında yapacağınız her türlü hamle e, rasyoneliteyi bozduğu için şeyde dengeler açısından söylüyorum. E, ister istemez e, bir şey e, e, gelir ve servet tarafında e, şeyler ya, haksızlıkları yaratıyor e, transferler açısından. Özellikle servet tarafından, hani gelir demeyeyim ama yani servet transferi tarafında büyük ölçüde e, haksızlıklar yaratıyor.
Evet.
Yani biz şimdi e, kur korumalı mevduata ciddi miktarda biliyorsunuz şey veriyoruz, e, hazineden ödeme yapıyoruz.
Evet, ödeme yapıyoruz.
Ve bu ödeme de şu anda her bir e, liralık kuruşta aşağı yukarı elli milyar liranın biraz üstüne çıkmış vaziyette. Yani on altı, on beşten on altıya, on altı T L'ye çıkması dolar T L'nin hazineye getireceği yük aşağı yukarı elli, elli bir, elli iki milyar dolara yakın bir stok var orada. Yani elli milyar T L'nin biraz üzerinde e, şeyin fiyatında aşağı inmediğini tabii düşündüğümüzde sıkıntı yapacak. Yani o yüzden bu da bu aslında K K M hikayesi de uzun vadede sürdürülebilir bir şey değildi. E, bence hani e, miadını da e, doldurdu diye düşünüyorum. Yani Haziran sonrası itibariyle, yani bunun yılın ikinci yarısında devam etmemiz halinde bu şekilde e, ister istemez yani e, enflasyon da yükseliyor işte. E, kur, kur tarafında yani eski yüksek dediğimiz işte on sekiz e, seviyelerine doğru dolar T L'nin çıkacağını göreceğiz.
Evet.
Yani bunu, e, bunun için hani çok
Tam da bu noktada tam da bu noktada şunu söyleyeyim. on, e, yirmi Aralık'ta biraz önce programın başına referans da verdiniz zaten. yirmi Aralık'ta dolar T L on sekizi çıktı. Son kapanışı işte K K M açıklandı ve gün sonu kapanış on altı kırk birden gerçekleşti. Esasında kapanış itibariyle rekor seviyesine sadece on kuruş mesafedeyiz. Yani bugün veya yarın e, rekor kapanışı yapabiliriz dolar T L kurunda. Ve yarın da P P K var. E, aynı zamanda siz dediniz ki enflasyon endeksi bonunu iki üç hafta çıkacaksa çıkması lazım. İşte e, yirmi Aralık gecesinde hatırlıyoruz. Öncesinde Merkez Bankası yine P P K toplantısı vardı. Yani bunların hepsini esasında bir araya getirince bir dejavu mu yaşıyoruz? Sadece isimler ve şeyler değişiyor, ürünler değişiyor. Ama aynı sürecin içerisinde miyiz? Bunu sormak isterim. Yani benzer bir şey mi yaşayacağız yirmi Aralık öncesi ve yirmi Aralık gecesi itibariyle?
E, tabii, e, Yani benzer, şimdi yani finansla açıkçası her şey, yani geçmişe bakarak geleceği a-, aynen devam edeceğini hiçbir zaman söylemem. Yani geçmiş getirilerin geleceğin garantisi olmayacağı, e, prensibinden yola çıkarak, ama yani aynı durumu aynı şekilde yaşar mıyız? Aslında şu anda tam aynı şekilde yaşamıyoruz. Yani biz, e, ifade ettim ya az önce, yani iki ay içerisinde hemen hemen en geç iki ay diyeyim, altı yedi sekiz hafta olmadı bile hatta, e, çok hızlı bir şekilde biz e, şeyi gördük. on sekiz otuz, on sekiz kırk seviyelerini gördük dolar T L tarafında. E, yani bir günde yüzde on, on veya biraz üstünde hareket oluyordu. E, biz şu anda aynı noktayı aslında görmüyoruz. Yani bir şeye Ocak'tan itibaren, e, kurun salınımına bakacak olursak, e, çok daha aslında şu son, e, şeyler birkaç hafta hariç diyeyim, yani Mayıs ayı içerisinde epeyce aslında kontrollü, e, yükseliş durumu söz konusu oldu. Hatta uzun sürede yatay gidiş durumu da söz konusu oldu. Ama demek istiyorum ki bunun arkasındaki ana saik aslında, e, Merkez Bankası'nın bilançosundan da takip ettiğimiz, e, üzere arka kapı diye telaffuz edilen iktisatçıların, e, döviz satışları oldu. Yani bunun net uluslararası rezervdeki harekete göre, e, şey görüyoruz. Yani otuz milyar doların üzerinde, e, bir satış söz konusu, e, bu kur korumalı mevduatta, e, geçişle birlikte başlayan dolar T L kurunun yükselmesini engellemek için yapılan hamleler. E, yani burada ihracatçıların da yüzde kırk döviz gelirine Nisan ayının ortasından itibaren biliyorsunuz transferi, e, söz konusu oldu. Yani ben ihracat rakamlarına baktım bu, bu sabah mesela Ocak-Nisan arasında aşağı yukarı otuz, otuz beş, otuz beş milyar dolara yakın, yani o da otuz milyar doların biraz üstünde transfer olmuş olması gerekiyor Merkez Bankası'nın, e, bilançosuna. Ama burada rezerv artışını biz bu kadar görmüyoruz. Yani oradaki rezerv artı-, artışı çok çok daha düşük. Dolayısıyla yani bunun için de aslında biz, e, Merkez Bankası olarak ciddi de bir bedel ödüyoruz bu kur seviyesini tutmaya çalışarak, ama başarılı olmadığımızı da görüyoruz. Yani onu demek istiyorum. Burada yapılan hamlelerin, e, başarıya ulaştığını söylemek mümkün değil yani. Yani ve, e, kritik, sizin de ifade ettiğiniz aslında, e, kritik seviyelere doğru hızla yaklaşıyoruz. Yani önümüzdeki zaten üç Haziran işte enflasyon açıklanacak. E, yani bu enflasyon, e, Mayıs ayı enflasyonu yine yüksek gelecek. Yani aylık rakamlar zaten hani, e, çok yüksekti geçtiğimiz aylarda da, ama, e, nispeten yaz aylarında, e, sönümlenmesi o yüksek rakamların, e, beklentisi vardı. Bence o devreden çıktı.
Evet, o devreden çıktı. O, o çok, ona çok umut bağlanmış esasında. E, peki şimdi C D S'te e, rekor seviyelerde, onu da izleyeceğimizi hatırlatırım.
Evet.
on dört yılın e, zirvesine yaklaştı veya belki de bu sıra geçmiş bir olabilir. E, böyle bir ekonomik koşulda işte dün pazartesi günü pardon e, Bakanlar Kurulu sonrasında enflasyon endeksi bono açıklanması bekleniyordu. Gelmedi. Döviz yükselişine devam ediyor. C D S yükseliyor. Enflasyon açıklanacak bir hafta sonra ve yarın da e, belki izleyeceğimiz bugün izliyor. E, P P K var. Merkez Bankası faiz kararı. Bu konuda sizin de bir öngörünüzü, tahmininizi rica ederim. Sizce ne yapar veya ne yapmaz ve bu e, özellikle dolar T L'ye nasıl yansır? Bununla kapatalım programı.
Yani e, tabii Merkez Bankası'nın özellikle son aylardaki P P K toplantılarının e, şeyi, e, cazibesi ortadan kalktı benim için açıkçası. Yani eskisi kadar da e, çok ehemmiyet vererek takip etmediğimi söylemek isterim öncelikli olarak. E, ama e, faiz değişikliği tarafında zaten onun artık bir e, anlamı kalmamış oldu. Yani burada birkaç yüz baz puanın da bir anlamı yok netice itibariyle. Zaten faiz artışı yapmayacağı noktasında kendini aylar öncesinden bağlamış durumda. Sabit tutma, beş aydır sabit tutuyor diye düşünürsek. E, e, burada ne yapacak? Yani o faizi sabit tuttuktan sonrasında aslında yine yurt dışındaki gelişmeleri, e, işte küresel anlamda yani Amerikan ekonomisinde geriye çekiliş, işte Avrupa tarafındaki resesyon sinyalleri, Fed'in bilanço şeyi e, daraltması, e, işte e, enerji fiyatlarındaki yükselişler, gıda tarafındaki e, oynaklık ve e, maliyetlendirme problemleri gibi küresel gelişmelere atıfta bulunacak bir iki paragrafta. E, zaten en, en son paragrafı değerlendirmiyorum. O standart gerçekleşmeyen bir yabancıların wishful thinking dediği tarzdaki bir görsel, e, şey, görüntüsel bir yazı dili, dili oluyor. Hep aynı çünkü son paragrafın kapanışı. Dolayısıyla hani içerik olarak ben çok bir şey, hani bize yeni bir şey, yani çok bir şey derken yeni bir şey kazandırmayacağını düşünüyorum toplantı içerisinde. E, ama tabii hani e, piyasa hani bundan sonrası için baktığımızda hani yükselecek olan e, şeyle birlikte e, işte üç Haziran'daki enflasyonla birlikte e, açıkçası yani bizim e, döviz geliri e, yaratmamızda ciddi sıkıntılar var. Bu sefer e, risk primi zaten sizin de söylediğiniz gibi yedi yüz otuz beş lira falan çıkmış durumda. E, yani yurt dışına beş yıllık borçlanma yapsak yani on nokta yirmi on nokta otuz falan gibi yüzde onun üzerinde bir beş yıllık borçlanmayla karşı karşıya kalacak o hazine. E, o yüzden yani durum çok sıkışık vaziyete geldi. Yani bu enflasyona korum-, korumalı bono hikayesi de e, işte bir iki haftalık şeyi var bence, miadı var. Yani iki üç haftalık periyotta, e, bir şey söyle çıkarsa, e, o zaman yani kur tarafında ben tekrar bir, e, şey yapacağını, e, dönüş hareketi başlatması ihtimalinin söz konusu olacağını düşünüyorum. Ama bu nereye kadar gider? Yani bunu, e, yirmi Aralık'taki gibi on sekizden on birlere ya da on elliye kadar düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Yani o kadar çok büyük bir, e, düşüş falan değil. Çünkü enflasyon çok yüksek. Aynı bazda değiliz artık. Yani Aralık'taki durumla Haziran'daki durum aynı olmayacak. E, Aralık'ta, e, otuz beş otuz altılarda bir enflasyon vardı. Şimdi seksenler ve daha üstüne doğru gitmekte olan bir enflasyon var. Dolayısıyla hani, e, bu bonoyu çıkarana kadar dolar işte on yedi liraya mı gelir? Hani nereye gelir ben de bilmiyorum açıkçası. E, ya da bu buralarda mı durur? E, ama bir yerde eğer bu karar gelirse hani dolarda bir, e, gene işte hani şey gibi şapkadan tavşan çıkar, çıkarıyoruz diyoruz ya, hani iktisatçılar genelde yine, yine bir, yine bir oyuncak çıkmış olur piyasaya, bir süre oyal-, oyalayacak.
Evet, evet. Evet, evet, o çok. Peki hazine bütçe bunu ne kadar kaldırır Evren Bey? Son soru demiştim ama bunu yani, yani net bir zaman yok sormuyorum da yani sürekli sonuçta bunlar dediğiniz gibi esasında bir yük bindiriyor. Bu daha ciddi ödemesi olan şeyler. Biraz önce K K M'nin faturasını söylediğiniz kabaca. Ee, bu ne kadar dayanma gücü var bunun?
Yani en son açıklanmış zaten yılbaşındaki bütçe açığı hedefi iki yüz yetmiş sekiz milyar T L diye hatırlıyorum. Yani iki yüz seksen milyar civarı. E zaten sadece şeyde, e, e, Mart-Nisan ayında gerçekleşen açık bütçe tarafında yüz yirmi oldu. Yani iki ayda zaten yarısını, hemen hemen neredeyse yarısına yakın bir bütçe açığıyla karşı karşıya kaldık. E, işte kur korumalılar e, bir taraftan geliyor olacak. E, bir taraftan işte şeylerden, e, vergi geliri tarafında e, finansal, yani bu e, stopajlardan feragatlar var. E, dolayısıyla e, yani rakamı da söyledim, her bir kuruş elli milyar lira civarı bir şey getiriyor, yük getiriyor. Yani bu da tabii mali e, rahatlığı açısından hükümetin elini ciddi olarak bağlayacak. Zaten e, iç borç tarafındaki faiz ödemesi bu yıl biliyorsunuz stok rakamının üstüne çıktı. E, o yüzden hani e, hızlıca aslında e, <clears throat> bizim bir nevi mali e, daralma tarafında yaşadığımız iki bin bir krizinde, yani manevra alanının kalmadığı noktalara doğru e, gidiyoruz. Yani bütçe açığı bölü gayri safi e, milli hasıladan bahsediyorum. E, yani dilerim ki diyeceğim böyle rasyonel şeyler yapılır ama hakikaten hani onu pek e, görmekten uzaktayız son e, hemen hemen bir iki senedir en az diyeyim.
Evet, umarım ee, daha rasyonel günlerde sizinle yeni yayınlar yaparız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için Evren Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi özlemiştik.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Size, size. <clears throat>